Yeniden merhabalar sevgili aslan, yükseleni aslan, güneş ve ay burcu aslan olan sevgili aslanlarım. Canlarım, ciğerlerim. Nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili aslanlar tarot destekli kahve falıyla ve haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Destek olurken de arkadaşlarım videolarımı paylaşmayı, beğenmeyi ve paylaştığınız kişilerin de beğeni ve yorum yapmaları konusunda ikna etmenizi isteyen. Bu aralar desteğinize çok ihtiyacım var arkadaşlar. Bilirsiniz ki ben her hafta düzenli, aktif bir şekilde videolarımı yükleyeyim. Aynı anda TikTok ve Instagram'da da artık yavaş yavaş videolarım gelmeye başlayacaktır arkadaşlar. Bu arada videolarıma yorum yaparken lütfen genel ve kolektif olduğunu unutmayın. Çünkü özel ve kişiselmiş gibi yorum yapanlarınız var. Videolarım özel ve kişisel değildir arkadaşlar. Tamamıyla kolektif ve geneldir. Size uyabilir, uymayabilir. Uyanları sevgiyle kabul etmenizi, uymayanları geldiği gibi şutlamanızı istiyorum. Bu da sizin fincanınızın içi, anladığınız yerler olursa bunu benimle yorum kısmında paylaşmayı unutmayın sevgili aslanlar. Şimdi özellikle aslan kadınları bakın, kendi iradenizle, kendi çabanızla, kendi bütçenizle çoluk çocuğunuzu bakın görüyorsunuz. Çoluk çocuğunuzun önünde hani böyle var ya, sıkıntı olmasın, engel olmasın, sancı olmasın diye, gelecekleri güzel olsun diye, hayatları güzel olsun diye gece gündüz çalıştığınızı söyleyebilirim. Daha önceden evlenmiş, ayrılmış, çoluk çocuğuyla ortada kalmış aslan kadınları bu zorlu süreçte verdiğiniz mücadele, bu zorlu süreçte verdiğiniz inatçılık, yani inat etmişsiniz. Evet, bir şeyler güzel olacak diye inat ettiniz ve bu inadınızı gün yüzüne çıkartacaksınız. Hani benim çocuklarım benim gibi kalmayacak, sürünmeyecek. Ben onlar için mücadele edeceğim. Onlar okuyacaklar, her biri güzel bir mertebeye gelecekler diye kendini böyle kodladığın bir dönemdesen, bu dönemde önüne gelen birçok fırsatlar var ve bu fırsatları yavaş yavaş değerlendirme aşamasına geleceksen. Özellikle fırsat dediklerim 1, 2, 3 tane fırsat, böyle peş peşe gelecek olan fırsatlar ve bu fırsatları değerlendireceksen. Aynı anda hiç beklemediğin bir şey, anan tarafıdır, baban tarafıdır, bir miraslık durum. Bu uzun zamandan beri konuşulmuş ama bir türlü onaylanmamış bir miraslık durum ve bu miraslık durum çözümlendikten sonra, onaylandıktan sonra burada olan hakkını alacaksan. Belki kendine bir ev ya da bir iş yeri ya da ne bileyim farklı bir şey, yani çocukların için bir gelecek kurmaya başladın ve bu gelecekte gerçekten çok böyle çabaladığını, çok didindiğini söyleyebilirim sevgili aslan kadınları. Onun haricinde aslan erkekleri bakın, İki arada bir derede kaldığınız, bir türlü önünüzün açılamadığını, sürekli engellerin olduğunu ve aynı anda birçok konuyu halletmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Şimdi kendi inancına göre yolculuk yaptığın bir dönemdesin. İnanırsan başaracağım, bu engelleri kaldıracağım, bu sıkıntıları çözeceğim deyip kendi inancına göre yolculuk yapıyorsan. Ama unutma ki etrafında arkadaş dediğin, can dediğin, ciğer dediğin bir takım kişilerin artık açığını bulacaksan. Bir nevi sana karşı düşmanlık beslediklerini ve bu düşmanlıklarla birlikte sanki böyle var ya seni dibe çektiklerini söyleyebilirim. Ama aslan erkeği olarak bakın sanki böyle var ya kükrüsen ve görürsen fareleri, anlaşamadığın, fikir ayrılığına düştüğün, bir nevi tartışma, çekişme, uyuşmazlık yaşadığın, birinin ismi içinde A harfi, birinin ismi içinde B harfi, L harfi, F harfi, T harfi gibi gibi kişi ve kişilerden uzak durmanı tavsiye ediyorum. Bu aralar bunlar sana negatif enerji veriyor ve negatif enerji verdikten sonra sanki böyle var ya önüne bir engel daha geliyor. O konuları bir türlü halledemesen, istediğin kadar bilgili ol, istediğin kadar yeni bir sistem olsun, bir türlü halledemesen bunlardan uzak durman gerekir sevgili aslan erkekleri. Yeni bir döngüye girenler, özellikle hani böyle var ya Allah'tan istediğiniz o kısmet kapıları açılsın diye dua ettiğiniz, sürekli böyle var ya bir mucize yaşamak istediğinizi söyleyebilirim. Tavşan çıkmış arkadaşlar. Bakın tavşan. Yani böyle hayatınızda ani gelişen, hızlı değişimler olan, özellikle bir dönem duygusal dönemden geçirdiniz ve o duygusal dönemi bitirdiniz. O duygusal dönemden geçtiğiniz süre içerisinde kafanız bir hayli karışmıştı. Sanki böyle var ya kafanın içinde bin tane tilki ve bu tilkilerin kuyruğu birbirine değil. Şimdi kalbindekini hisset çünkü yaptığın iyiliklerin karşılığı sana gelir. Kalben sana gelir ve bu hissiyatlarının böyle aktif olduğu, aktif çalıştırdığın bir dönemdesen ve bu dönemde sanki böyle var ya attığını 12'den vuracaksan sevgili aslan. Devlet dairesinde işi olanlar, işi sarpa saranlar, Arap saçına dönmüş sevgili aslanlar bu dönemde bayağı bir ezilip büzülebilirsiniz. Hani bu bir boşanma davası olabilir, bir velayet olabilir, maddi manevi bir tazminat olabilir, haksızca çıkartıldığın bir iş yerine açmış olduğun bir dava olabilir, bilmiyorum ama evrak, kağıt, kürek işlerin çok ve bu dönemde sanki bir ayağın evde, bir ayağın işte, bir ayağın da resmiyette. Yani bu hafta bununla ilgili artık değilsen ki bu sene güzel bir şekilde bitecek ama seneye ben birçok isteğimi yapmış, birçok isteğimi yerine getirmiş, birçok amacıma ulaşmış bir aslan burcu olarak kendini ön plana atırsan. Sadece bu evraklarla ilgili bir iki tane aşaman kalmış ve bu evraklarla ilgili aşaman bitti mi? Bak sonsuzluk işareti, sanki sonsuza dek mutluluğun kapısını araladın ve bu mutluluğun kapısını araladıktan sonra önün açılıyor.
Eğitim konusunda yarım kalmış ya da kendini bir türlü ilerletemeyen ya da bir türlü bu sisteme ayak uyduramayan aslanlar. Evli, bekar, büyük, küçük hiç fark etmez. Yaşın önemi yoktur. Bir yaşanmışlık vardır. Sanki burada sen bu sisteme ayak uyduramıyorsan. Çok çalışırsan, çok çabalıysan, çok emek verirsen bir nevi arı gibi. Ama gel gelelim ki bir türlü üst seviyeye çıkamıyorsan. Bir türlü level atlayamıyorsan. Bunun da sebebi nedir biliyor musun? Bazı şeyleri yanlış yapıyorsan sevgili aslan. Özellikle eğitim konusunda seni dibe çekenler var. Seni hor görenler var. Böyle önünde sanki böyle var ya gıcık verircesine kahkaha atanlar var. Sen onların böyle arsız gülüşlerine aldanmayıp kendi böyle kariyer hırsına odaklanırsan, hani hırs yapmayın pişman olursunuz diyeyim ya bazen. Buradaki hırs kariyer hırsıdır. Sen bu eğitimini tamamlarsan bir tane değil bin tane kapı sana açılır. İster doktor ol, ister hakim ol, ister savcı ol, ister öğretmen ol. Yani sen güzel bir makama göz dikmişsen ve bu makam için mücadele etmen gerekir. Bırak onun bunun sinsi gülüşlerini bırak. Umursama. Önüne bak. Sen önüne baktıkça önün açılır sevgili aslan. Baktığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla o kadar çok merhametlisen ki merhametinden ödün verme, fedakarlık yapma, kendi gerçeğinden vazgeçme gibi gibi. Armudun sapı, üzümün çöpü. Yani şöyle bir düşün bakalım. Bugün kimler için fedakarlık yaptın? Bugün kimler için kendi gerçeğinden vazgeçtin? Bugün kimler için mücadele ettin? O kişiler senin hayatında var mı? Yok. Sen tek başına kaldın. Bundan sonra azminle kendini aklayabilirsen ki o büyük büyük başarı sana doğru gelsin. Ve sen başarıya ulaştıktan sonra var ya, bu başarını duyunca şoka giren insanlar olacak. Ve o gün, bugün sustuğun için o gün her şeyi açığa çıkaracaksan ve tuttuğunu koparabilecek cesaretin var. Çünkü sen elini attığın her şey senin olacakmış gibi niyetlenirsen. Ve bugün de azminle kendini aklaman lazım, başarıya ulaşman lazım. Çünkü senin olan zaten sende kalacak sevgili aslan. Ama bazen sıkıntıların içerisine girdi mi, böyle konular birbirine girdi mi, böyle var ya beynin duruyor. Sanki böyle var ya beyin olarak yoksan gibi. Böyle düşünme. Eğer nefese ihtiyacın varsa, nefese muhtaçsan, nefes gibi rahatlamak istiyorsan böyle var ya oksijenini boşuna tüketme. Hani insan oksijen alıp karbondioksit veriyor ya, işte böyle. Sen karbondioksit alırsan oksijen verirsen insanlara, bunu yapma. Şeffaf olmaktan vazgeç. Şeffaf olmak zorunda değilsin. Etrafına baktığın zaman bak kem gözlü insanlar. Görürsen değil mi? Bu arkadaş çevren olsun, ailen içi olsun, sülalen içi olsun hiç önemli değil. Kem gözlü insanlar ve senin ilerlemeni istemeyen insanlardır. Bugün gardını almazsan, bugün kendine gelmezsen, bugün benim doğrularım demezsen emin ol ki bir düştün mü bir daha kalkamazsın.
<coughs> Beni bilenler iyi bilir arkadaşlar. Ben hiçbir zaman videolarımda tarih, saat, konum belirletmemişim. Yani bu tarihte bu olacak, şu saatte şu olacak dememişim. Ne videolarımda ne de özel bakımlarımda. Ayrıyeten büyüyle muskayla uğraşan biri değilim. Çünkü hem YouTube kanalımda hem TikTok kanalımda işte ben bir hocaya gittim, büyü yaptırdım, tuttu, mutlu gibi yorum yapan bir iki kişi vardı. Tabii ki engeli bastım. Ben büyüyle muskayla uğraşmayayım. Yapana yaptırana da karşıyam. Hem özel açılımlarımda dile getiriyorum hem de burada YouTube kanalımda dile getiriyorum. Kesinlikle o tarz işlere girmeyin ve beni buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına güzel bir emoji, içinizden geçen bir emoji bırakmanızı istiyorum. Onun haricinde sevgili aslan, düşmanının açığını bulursan er ya da geç ve onun açığını bulduktan sonra sana yaptığı hamlelerin sırası sana geldi. Aynı hamleleri bir benzerini ona karşı yapacaksın. Önünde yolların var gitmek istediğin. Bunlar kısa kısa yollar. Günübirlik mi gidersin ya da gidip de kalır mısın bilmiyorum. Tamamıyla sanki beynin yoruldu. Beynin yorulduğu için beden de yoruldu. Beyinle beden yorulduğu için artık bir mola. Bir molaya ihtiyacın var. Bu dönemde sanki mola etmen gerekli ve bu molayı ettikten sonra maddi ya da manevi bir takım haberlerin var ise bu haberler sana gelecektir ve bu haberler sana geldikten sonra sanki böyle var ya gizli gizli bir araştırmaya gireceksin. Özellikle bu araştırmaya girdikten sonra anlayacaksan ki düne kadar olmayan isteklerin vardı, arzuların vardı, hedeflerin vardı. Ama sen bunları gerçekleştirmek için net değildin. Bugün net olacaksın. Bir bedende tam ve bir bütün olacaksan ve anlayacaksan ki yapamadıklarının önünde hangi engel vardı, o engeli kaldıracaksan. <coughs> Kabul edersen bugün senin için milad olur. Senin olan sende kalır. O mucize öyle bir hayatına gelir ki şöyle bir bakarsan. Geçmişimde çok yara aldım, çok badire atlattım, çok sıkıntılar çektim. Aşk konusunda, eğitim konusunda, kariyer konusunda dibin dibini gördüm. Ama bugün yükselme zamanı, bugün kendine gelme zamanı, bugün eksileri bir tarafa bırakıp artılara odaklanma zamanı. Ve sen bugün beklediğin kişiden beklediğin mesajlar sana gelir. Bak peş peşe. Hatta sana mail atmışlar, mailin farkına varmamışsan direkt mesaj gelir. Sonra da karşılıklı görüşmelerin var. Bundan sonra hayatındaki işler için 1, 2, 3 işler için, projeler için, planların için hamle yapacaksın. Sanki böyle var ya, kapı senin için açıldı, hodri meydan.
Ve sen kendini öne atmak istiyor isen sevgili aslan, dünü dünde bırakman lazım. Bırakamıyorsan, dünle yaşaysan, geçmişle yaşaysan, geçmişin belasından bir türlü kurtulamadın. O geçmişin belasından kurtulman gerekiyor. Mecbursun. Merhamet gösterdin, tolerans gösterdin, tamam. O yolu orada bitir. Maddi manevi zorluk çektin, olabilir. Şimdi yenisi geldi. Ne dedim başta? Zafer için net olmalıysan. Bazı konularda net değilsen. Hayatın tadını çıkartmak istiyorsan geçmişle yaşamaktan vazgeç. Bugünü kutla, yarını kutla, geleceği kutla, sağlıklı olduğunu kutla. Sağlık demişken sağlıkla ilgili de bakın bir karın şişliği. Görüyorsunuz. Bir karın şişliği. Sanki böyle var ya karnınızda, kasıklarınızda bir kramp var. Böyle elinize atıp böyle bastırırsınız. Bunun sebebini öğrenmeniz lazım. Gidip öğrenmeniz lazım. Kendinize bir check-up yaptırın. Genel bir tarama yaptırın. Genel bir kan tahlili verin. İlla ki kötü bir şey, giden bir şey vardır. Belki hiçbir şeyin yoktur. Gerginlikten kasılıysan. Bunu git öğren. Kafa kulağın rahat olsun sevgili aslan. Yani öğrenmen lazım anam babam. Gelelim tarotlarımıza. Bir de çayımdan içeyim. Evet. Yaşadığın şeylerden pişman olmadığını ve şu an pişmanlığının ön safhada olduğunu, o kadar badire atlattığını ve artık bu pişmanlığından bir ders alman gerektiğini söyleyebilirim. Zamanla her şey geçer ve sen o gün kanayan yaralarının bugün yavaş yavaş kabuk bağladığını, bugün yenilendiğini, bugün kendine geldiğini hissettiğini söyleyebilirim. İnsanların etrafında ikiyüzlü olduğunun kanaatinde değildin. Bugün herkesin bir maske taktığını, yüzüne gülüp arkandan iş çevirdiğini, kötü konuştuğunu, haset ve fesatlıkla ilgilendiklerinin kanaatine varırsan. Özellikle son zamanlarda o kadar çok üzüldün ki unutma, her gecenin bir sabahı varsa senin için de bir güneş doğacaktır. Özlüyorsun, arzuluysan ama gel gelelim ki o kişide tık yok. Tık yok. Sadece sen özlüsen. Başarmak istediğin her şey senin elinde. Sadece o kişiyi değiştiremedin. Ancak kendini istediğin gibi değiştirdin. Belki beklediğin kişi sana gelmeyecek. En azından artık onu beklememen gerektiğini öğreneceksin. Bu aralar sanki böyle var ya çok sıkıntı çektin. Hayatındaki denge, zuhur, neşe, gülümseme hepsi gitti. Bununla beraber gitti. Ne gibi bir aşk yaşadın, ne gibi bir ilişki yaşadın ama bir türlü üst seviyeye çıkamadın. Bir türlü her şey birden böyle yarım kaldı. Şu an bekliysen, bilirsen ki emek isteyen şeyler zaman alır. Onu çok özlediğini, arzuladığını kendine itiraf etmekten artık yoruldun. Bu kişiyle karşılıklı bir konuşman var.
Sana yaşattığı haksızlıklar, sana da yaptığı hatalar, seni korkuttuğu dönemler artık geride kaldı. İlahi adalet senin için işli. Bundan sonra gelse bile senin hayatında yok. Çünkü sen bu acıyı iliklerine kadar yaşadın ve artık bu kişiyi hayatında istemiyorsan. Çünkü güvenle sorun yaşıyorsan ve senin hayatında bu güvensizlik olduğu sürece sen bu kişiyle dünya evine giremeyeceksin sevgili aslan. Öncelikle bu güven problemini çözmeniz gerekiyor. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki burç yorumunda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.